Herkese merhaba. 7 Temmuz 9 Temmuz arasında Güneş ile Kiron arasında bir kare açı var. Sert bir açı var. Güneş Yengeç Burcu'nda, Kiron da Koç Burcu'nda. Kiron özbenliğimizi anlatır, yaralarımızı anlatır. Şu anda Kiron'a baktığımızda Koç burcunda ve 5. evde. Bu bizim çocuklarımızla alakalı, konforumuz, rahatımızla alakalı bir yaralandığımız konu olabilir. Güneşe baktığımızda da Yengeç burcunda kriz yaratan, 8. evde olduğundan dolayı kriz yaratan bir konu. Hastalık olabilir, sağlık sorunu olabilir, bir mahkeme olabilir ya da herhangi bir şekilde kriz yaratan bir konu olabilir. Yani şu anda mesela bayram var. Mesela ve çocuklarınıza kıyafet alacaksınız. Ama ekonomik sıkıntılardan dolayı çocuklarınıza kıyafet alamıyor olabilirsiniz. Geçim sıkıntısı yüzünden. Daha sonrasında mesela kiracısınız, işte ev sahibi sizi evden çıkarmaya çalışıyor. Evsiz, yuvasız kalma riskiniz olabilir. Rahatınız bozuluyor, konforunuz bozuluyor. Krediler, borçlar sizin canınızı sıkabilir. Öyle bir şey de olabilir. Yani pek çok olasılık var. İki evinde pek çok konusu olduğu için, iki burcunda pek çok konusu olduğu için genelde sizi rahatsız eden, sizi yaralayan, üzen, kıran, hayattan soğutan, strese sokan durumlar 7 Temmuz 9 Temmuz arasında gerçekleşiyor. Daha sonrasında güzel açılar var. İnşallah canınızı sıkan bu durumlar inşallah tez vakitte hayırlı haberlerle, güzel göz aydınlığıyla inşallah düzelir. Bu kötü durumdan, kriz yaratan durumdan başkalarının yardımıyla inşallah kurtulursunuz. Buradan bu temennilerle size psikolojik olarak olumlu niyetlerle güzel bir bayram diliyorum. Mutlu ve sağlıklı geçsin inşallah.